İki ay sonra bir seçim var.
Evet.
Mevcut bir iktidar var. Ee, bir de karşısında altılı bir ittifak var. Ee, hangisi sana daha çok güven veriyor?
Yani aslında bu e, altılı ittifaktan da ziyade burada tamamen şu anda ülkede insanların yaşamları söz konusu. Herkesin böyle artık rahat bir nefes alması lazım. Mesela yurt dışındaki insanların hallerini görüyoruz. İnsanlar bazı ekonomi için, ekonomi şartlardan dolayı yurt dışına doğru da gidiyorlar.
Gençler özellikle.
Gençler özellikle, çünkü geleceğe yönelik bir çabaları olsa bir hep bir engel. Hep bir <laughs> hep bir engel.
Yok yok yok, konuş konuş.
Yokuş çıktık yukarıya.
Öyle daha iyi.
Hep bir engel var çünkü karşılarında. Yani tamamen ben beni düşün.
Nasıl engeller var?
Yani çünkü işsizlik var ülkede.
Evet.
Özellikle mesela şimdi E Y T var. Hani birçok insanların adına mutluyuz ama şimdi yaşlı kesimlerden de çalışan çok var ve birçok gençlerin önleri de kesiliyor. Hani okuyup da bir yere gelemeyen var. Mesela kendi arkadaşlarımdan örnek vereyim. E, dört senelik üniversite mezunu. Şu an hala bir temizlik şirketinde asgari ücretle çalışan bir arkadaş. Bu adam yani on beş yirmi senesini vermiş. on beş yirmi senesini verdikten sonra hala eline bir işini alamadı. Yani okuması bile boş. Bu yüzden demek istediğim konu şu. Hani kendi açıma, kendi adıma söyleyeyim ve birçok insan da belki benimle aynı düşünüyordur. Yani insan kendine yarayacak bir insanı aday gösterir. Mesela şimdi bu yaşa kadar hani bir şey görememişsindir, bir şey olmamıştır ama bu yaştan sonra da artık yani herkesin elini, taşın altına elini koyması lazım ve kendini nasıl iyi hissediyorsa, hangi parti liderinin gelip de kendi geleceğine dair yöneliklerini, yapacaklarını falan söyleyip de bunları yapacaksa eğer, kim olursa olsun ben oyumu ona veririm. Hani şu an bir şey göremedim.
Peki lider mi kadro mu?
Lider, kadroda liderle beraber gelir. Yani kadro tabii ki de.
Yani sadece liderle olmaz.
Ya, aynen öyle.
Kadro da önemli yani.
Kadro, kadro önemli, evet.
Kadro da önemli.
Kadro önemli. Aynen öyle.
Liyakat değil mi?
Liyakat, liyakat, evet.
Liyakat.
Kurumların başına işi bilen adamların geçmesi lazım.
Yani liyakat.
Aynen öyle.
Yani.
O adam işi bilecek. Yani.
Peki şu an şu anki mevcut hükümet e, liyakata önem veriyor mu sizce?
Bize vermiyor.
Yani vermiyor.
Hı?
Şu an vermiyor.
Daha çok hemşerim,
Vermiyor.
Aynen öyle.
hemşerim tarzında, hemşerim, akrabam, ahbabım, dostum.
Aynen.
İşi bilip bilmemesi önemli değil.
Nepotizm var diyorsun yani. Yani nepotizmin açılımı hani akraba e, yakınları kayırma, yandaşları kayırma oluyor.
Nepotizmin açılımı aynen öyle.
Evet, evet. O muhakkak var. Şu an yaşanıyor zaten ülkede. O yüzden yani hayırlısını dileyeceğiz ama dediğim gibi yani artık bir değişim şart.
Değişim şart diyorsun.
Değişim şart, evet.
Evet. Ne olur sizce seçimlerde?
Temennimiz bu yönde.
Bence Millet İttifakı kazanır diye.
Aynen, Millet İttifakı kazanır.
Kazanır mı?
Evet, Millet İttifakı kazanır.
Güven veriyorum peki size Millet İttifakı?
Şu anlık veriyor, evet, söylentilere veriyor ama inşallah yirmi sene önceki olaylar. <laughs>
Mesela mutabakat metinleri falan yayınladılar. Şunları, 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 şunları yapacağız dediler. Yani bunlar ee, okudunuz mu bunları?
Ya ona pek benim onları ben kaçırmış olabilirim. Onları okumadım.
elli üç madde, e, e, zaten elli üç elli beş madde bir şeydi yani.
Ya güçle, güçlendirilmiş de e, parlamenter.
Güçlendirilmiş partem-, parlamenter rejim tabii ki o en başta.
Aynen. Yani, ya o kadar çok yoğun oluyoruz ki takip bile edemiyoruz fazla.
Yani.
Gündemi yani çünkü herkes artık farklı bir kafadan o şunu yapacağım, bu bunu yapacağım deyince.
Şu an şu an ay, ay, ay sonu kiramı nasıl ödeyeceğim, faturamı nasıl ödeyeceğim?
<laughs> Aynen öyle. Aynen.
Yani millet kendi kendi derdine mi düştü insanlar?
Aynen.
Evet, insanlar şu an kendi derdinde.
Televizyon bile iz- izlemek istemiyor insan. O yüzden çok takip edemiyor.
Yani bundan şöyle söyleyeyim, e, bir beş sene öncesine kadar, on sene öncesine kadar da yani şu cüzdanım doluydu benim. Yani şöyle göstereyim hatta, şu cüzdanı toplasanız şu an kırk lira para var. Yani beş sene öncesine kadar doluydu. Yani bu kadar ekonomi sıkıntılarının önüne geçilebilirdi. Ama neden olmadı? İnsan yani birçok şey de söylemek istemiyor burada. Hani şimdi Silivri soğuktur derler.
Yok yani işte hayır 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 hakaret yok, küfür yok.
<laughs> Şimdi Silivri evet. Ama evet, yani ya tamamen insan evet.
Ee, sadece mevcut politikaları eleştirirsin, alkışlarsın. Bunda bir sıkıntı yok yani.
Şimdi aynen öyle. Orası öyle. Yani demek istediğim şu, beş sene önce aslında bu ekonomik sıkıntıların önüne geçilebilirdi.
Alım gücün düştü mü?
Alım gücüm düştü. Yani ben şu maaşlar yükselsin.
Ama maaşlar yükseldi. Öyle diyorlar şimdi mesela.
Şimdi şöyle.
Bir kısım vatandaşlar diyor ki bak maaşlara şu kadar zam yapıldı.
Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şöyle bir şey var. Yani maaş istersen yirmi bin lira olsun ve istersen asgari ücret otuz bin lira olsun. Ya ben şu markete gidip de ekmeği on beş liraya aldıktan sonra o maaşın bana bir etkisi yok. Ekmeği yapacaksın beş lira. Şu an ekmek beş liraysa maaşını da yapacaksan on beş bin lira. Ondan sonra o ekmeğin fiyatını yükseltmeyeceksin. Alım gücünü bırakacaksın öyle. İnsanların parasını yükselteceksin. O zaman insanlar hem borçlarını öder, faturasını öder. Ben bir bekar adamım mesela. Şu an benim birikim yapmam lazım. Karın tokluğuna çalışıyorum. Ya bir birikim yapamıyorum. Hani gelecekle dair benim artık bir umudum da kalmadı. Yani bu ekonomiyle, bu alım gücüyle, yani bu ben insanların ağına da giremem öyle söyleyeyim. <laughs>
Maaşların sürekli yükselmesi ne anlama gelir? Ekonomik olarak ne anlama gelir?
Enflasyon yükseliyor.
Evet.
En,
Neden?
Enflasyon. Ya bunların da önüne geçilmesi lazım işte.
ya biraz e,
Ürünlere yansır bu değil mi?
Yansır evet.
döviz yani dolar bazlı bir ülke olduğumuz için hani birçok ürün de yurt dışından geldiği için e, dolar yükseldiği zaman onun fiyatı da sabit durmuyor. O da yükseliyor.
Yani kendi ülkemizde kendi üretimimiz yok. Hani tok araba benim araba benim karnımı doyurmaz.
İthalat yapıyoruz. Orada dolar yüksek olduğu için bir biniyor fiyatların üstüne. E, zamlara, e, asgari ücrete ve e, zam, maaşlara zam yapılıyor. Bir de o çalışanlara verilen, aktarılan paralardan dolayı ürünlere zam geliyor.
Aynen.
Dolayısıyla otomatikman enflasyon oluşmuş oluyor.
Aynen öyle.
Öyle değil mi?
Evet, çok doğru.
Yani aklın yolu bir.
Aynen öyle. Çok doğru.
Peki.
<laughs> Teşekkür
Te- ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun efendim.
Ne zaman yayınlanır?
Cumhurbaşkanlığına Cumhurbaşkanlığına yüz tane at aldık ya yetmiş milyardan tanesi.
Yarın. Evet.
O nasıl ya, iyi mi? yüz tane aldık, yeter mi sizce?
Sen söyleyeceksin fikrini vatandaş olarak.
İşte yeter mi? Yeter mi? Ben
Biz size mikrofon tutuyoruz. Siz tamam işte üç tane üç tane yüz tane yüz tane abi az az değil mi abi?
yeter mi yüz tane? Yet yüz tane, yüz tane diyor. yüz tane aldık be kardeşim be. Hollanda'dan yüz tane at aldık. Ha?
Az değil mi?
Bence az Cumhurbaşkanlığı.
Koca saray bin iki yüz odalı saray abi.
Ya bin yüz elli at aldık yüz tane.
bin yüz elli ha elli oda ilave ettim.
He. Bak çocuklar bilmiyor, at aldığımızı bilmiyor çocuklar bak.
He?
Çocuklar bilmiyor at aldığımızı.
Hangi dönemde aldılar bu atı?
Yeni üç dört gün oldu.
Ha bu deprem e, hengamesinde.
Hemen geldi, yüz tane at aldık da dedim ben az aldınız dedim yüz tane. yetmiş milyardan.
Bu sağlam bir haber mi?
Sağlam. <laughs> Sağlam olmaz. Gir internet.
Peki, peki abi e, şöyle diyeyim. Şimdi sen sigaranı çek de hadi.
Az aldık diyorum. yüz tane aldık, az aldık diyorum. Bir yüz tane daha alsak mı?
Şimdi abicim sana mevcut hükümet güven vermiyor mu?
Ne diyorsun? Vermez olur mu? Sapına kadar veriyor ya.
He?
Sapına kadar güven veriyor ya. Vermez mi?
Memnunsun yani.
Sen ne diyorsun? O kadar memnunum ki baksana yürüyemiyorum anasını satayım.
O derece.
O derece memnunum, mutluyum yani. O derece yani. Ha? Ben var ya sabaha kadar
Buyur abi size soralım.
Ben Allah'ım konuşalım.
Niye abi?
Ben iki kelimeyi bir araya.
Memleket meselesi bak saçları artmışsın abi. Sonra e, ağırdı.
Saçlar komple ağardı eski.
Niye ağırdı bu saçlar abi?
Yaşlılıktan ağardı.
Yaşlılıktan. Ye- yani çileden.
Çileden, çileden.
Kim çektirdi bu çileyi sana?
Kim çektirebilir?
Belki eşin çektirmiştir.
Olabilir. Olabilir.
Belki çocuklar çektirmiştir.
Çocuklar çektirmez.
Belki arkadaşların çektirmiştir.
Arkadaşlarım da çekti.
Belki ticaretinde kaybetmişindir.
Kaybettim işte, orada kaybettim. Ha.
He. Peki mevcut yönetimle bir sıkıntın var mı?
Herkes görüyor sıkıntıyı mıkıntıyı.
Güven veriyor mu size? Şimdi bir beş yıl daha bize hak verin diyorlar yani.
Öyle mi?
Bir daha bir, bir son kez bir, bir daha bizi deneyin diyorlar yani.
Aa, son kez ama öldük anasını satayım. Nefes al.
Ama yirmi yıl yani çok uzun bir zaman değil yani. Bir beş yıl daha versek olmaz mı yani?
Değil tabii ya, bir yaşındaki çocuk yirmi yaşına geldi. Nasıl değil babam ya?
Uzun bir zaman mı yirmi yıl?
Ya çok kısa bir zaman ya.
Kısa değil mi?
Çok kısa zaman babam onlara göre.
Bir değişim şart mı diyorsun?
Şart kardeş be.
Şart.
Ben kaçayım ben.
Deneyelim mi öbürlerini?
Deneyelim kardeş oldu.
Deneyelim mi?
Deneyelim kardeş oldu.
Peki deneyelim abi.
Deneyelim kardeş.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.